Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, projeleriyle, yatırımlarıyla şehre değer kazandıran Başkan Tütüncü'ye bir unvan daha verildi. İşte o başarı hikayesiyle başlıyoruz bültenimize.
Başkan Tütüncü'ye önemli bir görev daha Türkiye Belediyeler Birliği'nden takdim edildi. Akdeniz Belediyeler Birliği ve Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü de Meclis Başkanlığı Divanı birinci Başkan Vekili görevine seçildi.
Bizi bu göreve layık gören Türkiye Belediyeler Birliği Genel Kurulu'na çok çok teşekkür ediyorum. Bizi bu makama uygun gören, aday gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da şükranlarımı arz ediyorum.
Belediyeciliğin insan yaşamını kolaylaştırma işi olduğuna vurgu yapan Başkan Tütüncü, Türkiye için önemli projeler yapacaklarını belirtti.
Belediyecilik zaten insan yaşamını kolaylaştırma işi. Dolayısıyla belediyeciliğimizi biz farklı bir noktaya taşımaya gayret ettik yıllar içerisinde. Geldiğimiz noktada fark meydana getiren belediyecilik anlayışını şehrimize gösterdik. İnşallah bundan sonraki süreçte de çok daha güzel belediyecilik uygulamalarını bir Kepez modeliyle bütün Türkiye'ye göstermeye gayret edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, neredeyse her güne bir proje desek abartmış olmayız. İşte Kepez Belediyesi'nin hız kesmeyen eğitim çalışmaları.
Kepez Belediyesi temel atmaya hız kesmeden devam ediyor. Bu hafta ikinci temel atma törenini Fatih Selek Ali Işıkhan Anaokulu'na yapılacak spor salonuyla gerçekleştirdi. Başkan Tütüncü bütün öğrencileri sporla buluşturduklarını söyledi.
İnşallah bu tesisimiz en kısa sürede tamamlanacak. Çocuklarımız, öğrencilerimiz, bütün hemşerilerimiz burada spor yapmanın mutluluğunu yaşayacak.
Tütüncü, Çankaya Mahallesi'nin son yıllarda çok büyük bir değişim yaşadığına da vurgu yaptı.
Çankaya Mahallemiz son yıllarda çok büyük bir değişim, gelişim ivmesi yakalamış vaziyette. Okullarıyla, spor tesisleriyle, sağlık tesisleriyle birlikte çok daha güzel günlere yürüyen bir Çankaya Mahallesi olduğunu ifade etmeliyim. Çankaya Mahallemize baht açıklığı diliyorum.
Şimdi Başköy Mahallesi'ne gidiyoruz. Yeni bir hizmet binasının daha kapılarını açıyoruz.
Başköy Mahallesi'nde ekonomik ömrünü tamamlayan hizmet binası yenileniyor.
Kepez Belediyesi'nin hizmet yolculuğu tüm hızıyla devam ediyor. Başköy Mahallesi'nde hizmet binası temel atma töreni gerçekleşti.
Temel atma töreninde açılış konuşmasını gerçekleştiren Başkan Tütüncü, Kepez'de her hafta yeni bir temel atma heyecanı yaşadıklarına vurgu yaptı.
Kepez'de her hafta temel atmalar, açılışlar büyük bir heyecanla devam ediyor. Bir önceki ziyaretimizde mahalle muhtarımız mevcut bir hizmet binasının olduğunu, o hizmet binasının iyileştirilebilmesinin mümkün olup olmayacağını bizden rica etmişti. Sevgili muhtarım, Başköy önemli. Buraya yeni güzel bir hizmet binası yapılsın. Hem okulumuzun kütüphane, öğretmenler odası gibi ihtiyaçlarını karşılasın. Hem burada güzel bir muhtarlık hizmet ofisi olsun. Hem de bunun yanında hemşerilerimize, mahallemize şifa dağıtan doktorumuzun çalışabileceği doktor odası olsun demiştik. Bunu projelendirdik. Bugün temelini birlikte atıyoruz. doksan gün sonra inşallah burası hizmette olacak. Ve bu hizmet binası Başköy'e çok yakışacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağlığın en konforlu hali Kepez Sağlık Merkezi'nde. İşte beş yıldızlı o hizmetler.
Antalya'da tek tam tıp statüsüne sahip olan Kepez Sağlık Merkezi'nde sağlık raporu almak çok kolay. İşe giriş, ehliyet ve benzeri işlemler için gerekli olan sağlık raporu hizmetini de vatandaşlarla buluşturdu. Uzman hekim kadrosu ve kalifiyeli sağlık personeliyle iki bin on yedi yılından bu yana Belediye Sağlık Merkezi hizmet vermeye devam ediyor.
Expo Antalya'da çocuklarla buluştuk. Keyifli bir hafta sonu geçirdik. İşte o eğlenceli görüntüler.
Expo'da artık çocuk çiftliği var. Kepez Belediyesi her hafta birbirinden güzel çocuk etkinlikleriyle Expo'da minikleri ağırlamaya başladı. Başkan Tütüncü, bilimden sanata birçok yaz etkinliklerinin Expo'da başladığını belirtti.
Bugün Expo'daki yaz etkinliklerimizin ilk gününü gerçekleştiriyoruz. Expo'nun bu güzel Antalya evini ve hemen yanındaki İstanbul evini Kepez Belediyesi çocuklarımız için, gençlerimiz için son derece güzel bilime yönelik, sanata yönelik, doğayla buluşmaya yönelik etkinliklerle her hafta sonu Expo iki bin on altı alanında harikulade etkinlikler gerçekleştirecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Atölye etkinlikleriyle minikler hem gelişimine katkı sağlıyor hem de anne babalarıyla keyifli vakit geçiriyor.
Sevgili izleyiciler, Kepez Spor başarılarına devam ederken şimdi gözler final maçında. İşte o heyecanı getiriyoruz ekranlarınıza.
Kepez Spor adını başarılarıyla duyurmaya devam etti. Türkiye üçüncü Lig üçüncü grubu ikinci olarak tamamlayan Kepez Spor'da şimdi tüm gözler Haziran'ın ikinci haftasında oynanacak olan final maçına çevrildi. Sezon boyu ter atan Kepez Spor'da şimdi tek hedef final maçını kazanmak.
Sevgili izleyiciler, şimdi yüzmeye gidiyoruz. yediden yetmişe herkes yüzme öğrensin istiyoruz.
Yüzmek artık çok kolay. Antalya'nın ilk ve tek tam olimpik yüzme havuzuna sahip olan Kepez Belediyesi'nde ise uzman eğitimci kadrosuyla yüzme öğrenmek çok kolay. Hizmette sınır tanımayan Kepez yediden yetmişe herkesi düşünüyor. Sadece çocuk ve gençlere değil, yetişkinlere de kurs imkanı sunuluyor.
Farkındalık projelerine bir yenisini daha ekliyoruz. İşte çocukların trafik eğitimlerini izliyoruz.
Trafik Eğitim Parkı'nda her yıl binlerce öğrenci trafik kurallarını öğreniyor. Çocuklara trafik eğitim ve bilinci oluşturmak amacıyla oluşturulan Trafik Eğitim Parkı'nda çocuklar hem eğlendi hem de öğrendiler. Trafik polislerinin verdiği eğitimlerde çocuklar trafik kurallarını uygulamalı olarak öğreniyor.
Gençlerin her zaman yanında olan Kepez Belediyesi eğitim merkezleriyle de gençlerin geleceğine katkı sağlıyor.
Gençlerin her anında yanındayız. Gençler hayallerindeki üniversiteye gitmek için çabalıyor, biz de o hayallerine ulaşmaları için yardımcı oluyoruz. Haftanın her günü sabah saat ondan akşam saat yirmi ikiye kadar açık olan Yasin Naci Ağaroğlu Eğitim Merkezi'nde yeni dönem kayıtları başladı.
Şehrin tam ortasında, yemyeşil bir ortamda kitapların keyifli sayfalarını açmaya ne dersiniz? İşte o görüntüler.
Doğayla iç içe bir kütüphane.
Kuş cıvıltıları eşliğinde kitap okuma imkanı, Dokuma Park'ın içinde bulunan bin beş yüz metrekare alanı oluşturulmuş orman kütüphanesi sizlere keyifli vakit geçirmek için imkan sunuyor.
Şehrin merkezinde kitapların dünyasına açılan Orman Kütüphanesi'nde açık havada gün boyu kitap okuyup dilediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz.
Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.